Başlattık da.
Dahası?
Benim eller soğudu ya.
Ya yürü ya.
Tamam sen alırsın topu o zaman.
Bir ki o da.
Tamam o da bir. Sen çık çık. Adam diyor ki yemek yiyorum. Şimdi seni yiyeceğim yazmış. Neyse ben bir şey demiyorum. Tuttu mu?
Yok.
ARABICBASKAN. Ha bunu üst soktum.
O da bir şu an.
İkisi de ARABICBASKAN da iki çizik.
Slash attım.
Lan oğlum nereye sokuyorum?
Kestim ben arabayı.
Ya oğlum öleceksin 10 saat
Hı.
sağa sola deş attı ya. Sen alırsın baba o zaman.
Alırım alırım. Sen de STK oynuyorsun, alıştım ha.
<laughs> Vallahi bak.
Vallahi billahi.
Baksana ben gibi kırmayı falan öğrenmiş. Beni kestiler de low'lar ha baba.
Ana devam etmez diye düşündüm lan. Geri doğru kaçmadım. Tam bir.
Öldüm.
Aa tamam.
Gel sen baba düzgün, ben onu çıkartmayacağım.
Eyvallah.
Ne demek baba? Şu çocuğun özgüveninin yarısı bende olsa var ya şu oyunu var ya. <laughs> Top etmişti.
<laughs>
Arkanda çok yakın. Helal baba.
Res. Bir şey denedim de.
<laughs> Çok iyi baba.
Geçirmiyor muydun lan öyle?
Baba öyle değil o ya.
Önceden çizmem gerekiyordu değil mi?
Baba sen <laughs> PS vurmadın mı? Köprüye çizik atmadın ki zaten.
Ee.
Çizerek geçiyorum abi orayı. Aldım ben topu.
Baba ben sana yetişemiyorum ha.
Ya nasıl değdi? Kır baba köprü istiyorsan. Tamam kritik vuramadı.
Love iki çizik önündeki. Geldim sana.
Düştüm düştüm düştüm.
Bak PS o kadar saçma yerlerden stun deniyor ki. Anlayamadım yani. Yarıdan az.
Lan oğlum adam orada durdu, takıldım düştüm. Güzel yaptı durdu, güzel durdu orada. Tamam ben ciddi alayım mı oyunu?
Al bence.
3 soktum topa.
Ben öldüm. Soru sorma. Kaleye girmece.
Ha, direkt kaydı. Ona kayacağımı düşündü galiba. Aldım herhalde. Vay! Baba benden top almaya başlamışsın.
Ben ne diyeyim sana? Res abi res. Patlattıydım da aslında. Birisi bir ya. Kim oldu hatırlamıyorum da. Vay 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 vay. Sen de Sugo olma yolundasın ha ama.
Baba sen rahat olsana.
Ben de Tiyam olma yolundayım. Senden top alayım, sen de Sugo olma yolundasın.
<laughs> Estağfurullah baba ya.
Sen niye oynuyorsun ama ST2'yi? Valla ben topa çıka çık seninle oyna oyna ben topa çıkmayı öğrendim amına. Eski ilk halimi hatırlasana, ben normal gelemiyordum amına.
Babam doğru baba, ilk başlarda öyle de şimdi maşallah.
<laughs>
Hızlı çıkıyor ne? Bekle şimdi baba.
Eskiden de ST güzeldi de işte.
Ama evet alıyorsun yani ne bileyim.
Heh.
Ben köpekleme çıkıyorum mesela.
Ben Master'ken bir kere seninle köpekle çıktım, ben havada sana takıldım hızından ha.
Ben de diyorum mesela. Sen al baba. Gerçi adamlar da mas ki biz niye her topu alıyoruz?
Alak ya, böyle zevkli olsun.
Dikkat et.
Tamam.
Tam bu öldü.
Evet. <laughs> Kimse lag değil ki.
Kim lag baba? Lag yok ki. Karşı lag bu arada ha.
Oğlum kaçlar ki sende?
İkisi 40 MS oynuyorlar ha. İkisi 40 MS oynuyor bende.
Benle ikisi de 20-20 de. Zaten 40 MS de şey değil amına koyayım bu arada, lag değil.
Evet. Aldım herhalde. Allah Allah. Kritik slash vurdum.
Helal baba. Çok küfürlü konuşuyor ya. Rahatsız oldum çocuktan.
İşte.
Şu face stun'ına güveniyor ya. Allah çarpsın var ya, başka hiçbir şey değil.
Kaleye girmece gene.
He, Dark soktu baba, ne yapayım?
<laughs> Sen zombi TD'leri güzel atıyorsun ya.
Hadi alsın şimdi. Oha aldı. 3 soktum ama.
Arkandan geliyor cover da 390 ölür anca. Kule yakın yani.
Ah.
Enti enti. Lan bıraksaydım tutmuştun ya.
Hmm.
İki slash mı attın?
Bilmiyorum ki işte. Duck falan da soktum ben bu topu ya.
Birisi bir geldim sana. Attın yani. Hayda.
Kesmeden atak mı baba bir de ya? Ayıp olur. Arabam da aç ya. Alsın baba. Vay vay.
Aa çıktı. GG de. Keşke çıkmasaydı.
O kadar küfürden sonra ben cici demem bu adama ya baba. Baksana ne.
ARABICBASKAN'a GG diyorum ya. Küfürü
He. Ona okey de baba. Diğeri CarpeDiem bu adam olmaz ya.
bir şey de demiyoruz amına koyayım.
He. Bak şimdi V1 diyor.